Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün konum siz değerli takipçilerim ve potansiyel takipçilerimle alakalı. YouTube için çok önemli olan bin abone ve dört bin saat izlenme süresi hedeflerime ulaşmamda beni destekleyen tüm abonelerime teşekkür etmek istiyorum. Sizlerin desteği ve ilgisi kanalı büyütmeme ve hedeflerime ulaşmama yardımcı oldu. Sizlerin sayesinde daha motive şekilde videolar hazırlayabildim ve kanalımı daha geniş bir kitleye ulaştırabildim. Kanalda yaptığım çalışmaları takip edip, paylaşarak, beğenerek ve yorumlarınızı bırakarak kanalın büyümesine ve gelişmesine katkıda bulundunuz. Sizlerin abonelikleri ve desteği benim için çok önemli ve değerli bir motivasyon kaynağı oldu. Bu nedenle kanalımdaki bütün abonelerime teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Tabii ki desteklerinizin devam etmesini diliyorum. Peki bundan sonra kanalda neler olacak? Hangi içerikleri bulacaksınız? Açıkçası yurt dışı hayatında merak edilen her şeyi edinebildiğim bilgiler doğrultusunda öyle yarım saatlik videolar değil de genellikle sekiz on dakikalık hap gibi videolarla sizlere aktarmayı planlıyorum. Tabii ki yurt dışı gezilerimiz olacak, yemek ve atıştırmalık testleri gibi yeni videolarımız da olacak ve her zaman söylediğim gibi sizlerden gelen isteklere her zaman yanıt vermeye çalışacağım ve bu yönde kanalı birlikte yönlendireceğiz. Kanalın hangi yöne gideceğini tamamen siz değerli takipçilerim belirleyecek. Peki ilk ciddi engel olan bin abone dört bin saat hedefine ulaşmak için neler yaptım? Hiç mi umutsuzluğa kapılmadım? Videonun bu kısmından sonrası bu hedefleri gerçekleştirmek için yaptığım çalışmaları sizlerle paylaşacağım. Ayrıca bu hedeflere ulaşmanın aslında sanıldığı kadar zor olmadığını söylemek de istiyorum. Bir YouTube kanalı açmak ve büyütmek kesinlikle kolay bir iş değil. Bunun için düzenli ve kaliteli içerikler üretmemiz, izleyicilerimizle etkileşim kurmamız ve kanalımızı pazarlamak için stratejiler geliştirmemiz gerekiyor. Ancak yapabileceğimiz en iyi şey hedeflerimize odaklanmaktır. E tabi şu an bir işte çalışmıyor olmam benim, benim için ekstra bir zaman ve motivasyon sağladı. Bu sayede YouTube kanalıma tamamen odaklanarak hedeflerime ulaşmak için çaba harcayabildim. Her hafta yeni bir içerik üretmeye çalıştım. Açıkçası tam olarak da yapamadım. İzleyicilerimle etkileşim kurmaya ve kanalımı pazarlamak için sosyal medyada işte takipçi kazanmak için bazı şeyler yaptım. Bu da bana iki buçuk ay içinde bin abone ve dört bin saat izlenme süresi hedefine ulaşmama fırsat verdi. Tabi burada ilk bin abonede eş, dost, akraba, bunların desteğinin önemi çok büyük. Çünkü sıfırdan bir çevre oluşturuyorsunuz ve zorla yaptığınız abonenin uzun vadede size bir getirisi olmayacağını hatırlatmak isterim. Burada zorla abone yaptığım arkadaşların takibe devam etmesini rica ediyorum. Yani kanal açmış ama videolar izlenmeyen veya kanal açmaya bir türlü niyetlenemeyen arkadaşlar birkaç önerim olacak. Öncelikle herkesin ilk videosu çok kötü olur. Açıkçası benim de ilk iki videom, yani bir Oslo'da bir gezi yaptım, bir de Danimarka videom gerçekten çok kötüydü. Yani ses yoktu, işte görüntüler kötüydü, sabitleme problemlerim vardı, kurguda bir sürü problemim vardı. Ama bunlar herkesin başına geliyor. Yani ilk videolar hiçbir zaman Kusursuz olmuyor. Yani zaten o ilk videoları attıktan sonra ben bir video attım, bir ay bekledim. Bir video attım, bir ay bekledim. Yani o, o yüzden o ilk iki videoyu ben bu değerlendirmenin dışında tutuyorum. O tamamen işte YouTube'a alışma, işte video düzenlemeye alışma tarzındaki bir dönemdi, bir süreçti. Ama o ilk iki video benim için büyük oldu çünkü ilk adımları atmamı o videolar sayesinde oldu. Yani bir gün kalktım ve dedim ki ben Oslo'ya gidiyorum. Öyle veya böyle bir tane video çekeceğim dedim. Ve çektiğim sonuç ortada. Şu an galiba bin izlenme oldu. Danimarka Kopenhag gezimiz altı yüz yedi yüz o civarlarda bir şeylerde kaldı. Merak eden varsa ne kadar kötü olduğuyla alakalı girip oradan bakabilirler. Bu da size ekstra bir motivasyon sağlayacaktır. Harekete geçmeniz çok önemli. Benim hala bir sürü hatam var. Netlemede olsun, netleme problemleri olsun, ses problemleri olsun, bazen ışık problemleri olabiliyor. Ama bunların hepsine takılarak gerçekten ilerlenmiyor. Hataları yolda düzelte düzelte büyüyen binlerce kanal var. Benim büyük destek gördüğüm kanal Onur Naci Öztürkler. Adam bropalar bropalar diye diye beni kanal açmaya ve harekete geçirmeye başardı. O yüzden sizlerin de aklında en ufak bir fikir bile varsa durmayın, harekete geçin. Gerçekten yapmaya başladıkça başka içerikler bulmaya devam ediyorsunuz. Şimdi kanalı büyütürken kullanabileceğimiz birkaç metot var. Bu metotlardan bahsetmeden önce de büyümekte olan kanal sahiplerinin yorum kısmına yazarsa hepsini takip etmek isterim. Sonuçta takip etmek parayla değil, önemli olan destek olmak. Şimdi sizlere gereken yol haritası hakkında birkaç tane öneride bulunacağım. En önemlisi tabii ki kaliteli içerik üretmek. Abone sayısının ve izlenmesinin artmasını istiyorsanız, yani belki olan bir video çekeceksiniz ama kendi yorumunuzu katmak, işte daha kaliteli görüntülerle çekmek, daha iyi bir sesle ve daha akıcı bir şekilde konuşarak videoyu çekmek çok önemli. Yani bunu sağlarsanız zaten hem izleyiciler hem YouTube diyor ki bu içerik kaliteli, izleyiciler daha uzun süre geçiriyor, daha fazla değer veriyor, beğeni atıyor, yorum atıyor. Bunlar çok önemli. Kaliteli içeriklerde izleyicinin ilgisini çekecek konuların da belirlenmesi çok önemli. Yani aslında insan kendinden burada bir pay koymak zorunda. Yani ben olsam ne izlerdim, neyi izlemek isterdim, yani ne bana hitap eder? Bunu düşündüğünüz zaman zaten birebir yaş grubumuz zaten e, bu içerikleri takip ediyor ve bulmak çok problem olmuyor. Bir diğer maddemiz düzenli video. Düzenli video yüklemek gerçekten çok önemli. Benim attığım ilk iki videoyu saymamamın sebebi çünkü ayda bir video atıyordum. Hiçbir anlamı yok. Sadece annem, babam, arkadaşlarım izliyordu. E tabii biz de ne yaptık? Daha sonra artık dedik ki haftada bir video yapacağız. Yani bu iki buçuk ay dememin sebebi zaten bu. Bu haftada bir videoyu atmaya başladıktan sonra olanları anlatıyorum ben size. Ben haftada bir video atmaya çalışıyordum ama haftada iki video atarak daha hızlı bir şekilde bu kanalları e, yukarı taşımak mümkün. Yani önemli olan harekete geçmek ve abone sayısını ve izlenme sürenizi arttırmak için biraz efor göstermek, yorumlara yanıt vermek, video sonunda işte Ee, insanları konuya çekmek için, yorum yap- yapmaları için davet edici şeyler kullanmak. Bir diğer önemli konu da anahtar kelime. Yani bu anahtar kelime konusu gerçekten çok önemli. Ben ilk videolarda genelde pek önem vermiyordum. Çok basit basit şeyler yazıyordum. Ama anahtar kelimenin önemini sonraki videolarda anladım. Ve bunun için ekstradan ChatGPT kullanabilirsiniz veya güzel bir edebiyatınız varsa siz de kendiniz hazırlayabilirsiniz. Ve bu anahtar kelimeler ve açıklama metinleri çok önemli. Ve bunları kullanmak gerçekten çok size fayda sağlayacaktır. E tabii bir de bu işte düzenli video atıyorsunuz, kaliteli içerikler yapıyorsunuz, anahtar kelimelere dikkat ediyorsunuz. E bir de sosyal medyalarla bu kanalı desteklemek gerekiyor. İşte Instagram hesabı açabilirsiniz, TikTok hesabı açabilirsiniz, Facebook, zaten Instagram her şeyi kullanıyoruz artık. Bunları açarak kanalınızı yandan da e, pompalayabilirsiniz. Organik abonelerle büyümek çok önemlidir. Buna da dikkat etmeniz lazım. Bu hedeflere ulaşmak kesinlikle zor bir süreçti. Ancak kararlı ve düzenli olarak kaliteli içerikler üretmek ve izleyicinize değer katmak hedeflere ulaşmanızın, ulaşmanın anahtarıdır. Yaptığım çalışmalar sonucunda kanalın büyümesine yardımcı olan diğer faktörlerden bahsetmek istiyorum. Örneğin benimle aynı ilgi alanlarını paylaşan izleyicilerin kanalıma daha çok abone olduğu ve içerikleri beğendiğini gösteren yorumlar bıraktılar. Bu yorumlar beni motive etti ve daha fazla içerik üretmek için cesaretlendirdi. Son olarak YouTube kanalı açmak ve büyütmek için özverili bir çaba harcamanız gerektiğini unutmamanızı istiyorum. Ancak bu hedeflere ulaşmak aslında sanıldığı kadar zor değil. Bunu bilmesiniz. Ben de bu başarıyı elde edebildim. Yani siz de aynısını yapabilirsiniz. Bunun için pek bir engel yok. Önemli olan gerçekten insanın biraz kendiyle baş etmesi. O ilk harekete geçme isteği. Her video çekmeden önce işte acaba çekmesem mi? Veya çekmeyi kurgularken işte metin yazarsınız veya gideceğiniz rotayı belirlersiniz. Burada acaba yapmasam mı dememek lazım gerçekten, çünkü onları demeye başladıktan sonra insana çok zor gelmeye başlıyor. Yani videoya başlamıyorsunuz. Ben o Tesla uzun yol inceleme videosunu çekmeden önce acaba çekmesem mi dedim. Yani kötü olacak, işte çekemem. Şimdi ben kullanacağım, kamera bende olmayacak. Eşim ve arkadaşım çekecek. Belki güzel olmayacak diye bir sürü kafamda bahane ürettim açıkçası. Yani insan kendi bahanesi kendi üretiyor. Pek bu bahanelere aldırış etmemek lazım. Bir an önce videoyu çekerek sonuçlandırmak lazım. Umarım siz de kendi kanalınızı açıp başarılı bir şekilde buna benzer bir teşekkür videosu siz de yayınlarsınız. Dediğim gibi yorumlara eğer kanalınızı bırakırsanız abone olup destek olmak isterim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.